Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizinle bir tane tek başıma challenge yapacağım. Arkadaşlar, elimde gördüğünüz üzere baya bir tuz var. Hatta gelip göstereyim size. Yani şöyle. Arkadaşlar, az önce bir denedim. Öyle bir yakıyor ki boğazınızı. İnanamazsınız. Cesaretimi topladım. Bir de işte arkadaşlarıma göstereyim dedim. YouTube'daki. İşte. Şimdi bunu yalayacağım. Ve öleceğim tabii ki de, biliyorum ama niye öyle? <laughs> Hepsi sizin için. Başlıyorum. Hani <laughs> aklıma şey geldi. Hani arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda şey olur ya, kesmeden önce kurbanı <laughs> yalatırlar ya tuzu. Onun gibi keseceğiz. Arkadaşlar, yalıyorum. Ay ay. Neyse arkadaşlar. Tuz yemenin de burada sonuna gelelim. Yoksa ben kusacağım. Bay bay arkadaşlar.